Hello Neighbor'ı görüyor musun? Baksana. Orada bir sürü oyuncağı var Hello Neighbor'ın. Ay olamaz. Ay, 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 gel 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 gel. Vermez biz oyuncaklarını anneciğim, o onun oyuncakları. Bizimle paylaşmaz oyuncaklarını Hello Neighbor. Eyvah, ne yapacağız? Aslında ayıcık falan çok tatlı görünüyor. Alamayacak mıyız o ayıcığı oradan acaba? Aa Yusuf çadırına giriyor Yusuf. Yusuf çadırına giriyor. Hemen al. Hemen al gel çabuk kaç. Kap gel. Kap çabuk çabuk çabuk. Çabuk fark etmedi. Ay çıkıyor çıkıyor şimdi. Ayının olmadığını fark edince ne yapacak acaba? Ah, olamaz fark etti. Arıyor bulamıyor. Anneciğim sakla onu çabuk. Bulamadı kaldı. Ne yapsak acaba? Ne yapsak acaba? Diğer şu şeyi de alsak. Şuradaki çok güzel bir bavul görüyorum içinde onun galiba. Ay beni gördü. Yusuf, Yusuf beni gördü. Kaç kaç kaç. Gördü bizi, kaç. Kaç. Ay fark etti bak, bana kızıyor oradan. Gitmeyelim oraya. Yusuf gitme. Aha girdi. Çadırına girdi. Çabuk çabuk al o şeyi al. Bavulu al bavulu. Bavulu. Ay ay ay. Olamaz. Gördü gördü olamaz gördü. İnanmıyorum. Yusuf kaçır kaçır sakla. Sakla. Aldık. Ya zaten koskoca adamsın sen, oyuncaklarla niye oynuyorsun? <gasps> Çadırın arkasına gizlendi. Anneciğim gel yavaşça. Ay Yusuf geliyor. Geliyor. Ay, ay, ay yok olmadı. Yine yine kaybettin Hello Neighbor. Yine kaybettin. Çok sinirleniyor kaybettikçe. Onları başka bir yere koyuyor ki almasın Yusuf diye. Anneciğim bunların hepsini saklıyor şimdi, ne yapacağız? Burada bir sürü çok güzel oyuncaklar var. Aa uykusu geldi. Yusuf ben sana seslenince gel, tamam mı? Gel çabuk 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 çabuk. Şunu al şunu al şunu şunu çok güzel şeyler var. Çabuk hızlı. Ay gördü gördü. Yusuf gördü. Olamaz. Anneciğim. Anneciğim kayıp kazandın. Alabildin. İnanmıyorum. Çok üzüldü ama. Hello Neighbor çok üzüldü. Ağlıyor. Getir anneciğim getir. Ay ne yapıyorsun Yusuf? Hiç korkmuyor musun? <gasps> Gördü. Gördü seni. Çabuk al kamyonu al git çabuk. Kaplumbağayı aldı gitti. Ay ağlıyor Yusuf. Anneciğim o bavul için çok üzüldü. O bavulu geri getir anneciğim. Geri getir onu. Çok üzüldü yazık. Sevinsin. Hello Neighbor çok üzüldü ya. Hello Neighbor bak getirdik sana bavulunu. Aa, çok sevindi. Yaşasın. Ay onu götürdü şimdi kamyonu alıyor. Kamyonu alıyor. Bavulu getirdi kamyonu alıyor. Alamadı. Yusuf ala. Aa, çadırına girdi. Aa ne oldu böyle? Tam tersi bir şey oldu bu. Anneciğim çıksana oradan. Ne yapıyorsun? Çık oradan. Bu Hello Neighbor'ın çadırı. Yakalayacak seni. Kaç. Kaç yakaladı. Yakalandı Yusuf. Yakalandı.
Arabayı sana veriyor, paylaşıyor. Bu Hello Neighbor paylaşımcı mı Hello Neighbor çıktı ya? Oyundaki Hello Neighbor böyle değil. Bu paylaşıyor oyuncaklarını. Bak atla da oynatıyor seni. Bu Hello Neighbor çok tatlıymış. Böyle anlaşabildiğinize çok sevindim. Görüşürüz çocuklar.